Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Costco'ya alışverişe geldik. Sizle biraz dolaştırmak istiyorum. Costco buranın bilindik toptancılarından. Böyle büyük büyük e, malzemeler, işte ürünler satıyorlar, e, gıda vesaire. Hadi bakalım, hem de biraz fiyatlara bakalım birlikte, hem de içeriği gezelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi palet palet her şey satılıyor. Burada genelde böyle e, elektronik eşyalar, işte fırınlar vesaire, fritözler çok yaygın e, kullanılıyor. Buradan da göstereyim şöyle. E, tost makinesi, işte e, blender. Burada çok yaygın. Kocaman oluyor burada gerçekten blenderlar vesaire, bayağı büyük, güçlü. E, bunların fiyatları da bu civarda. Ondan sonra KitchenAid'ler var işte böyle. E, burası kettle vesaire bunlar var. Yine kocaman paletlerle getiriyorlar. Burada satışa sunuyorlar. Gayet e, güzel. Karışık ürünler. Burada yataklar vesaire var.
Burada üçlü tost ekmekleri satılıyor. Bunlar tek tek satılmıyor. altı doksan dokuz fiyatı. Burada kepekli olanlar var. Çok farklı çeşitler de var. Burada başka bir tanesinin fiyatı yedi kırk dokuz.
Burası üçlü yedi kırk dokuz gene.
Ben muzları söylemek.
Söyle sen, söyle.
Tamam. Burada patatesleri görüyoruz. dört buçuk kilogram sarı patates. Böyle farklı çeşitler var. Cinsleri farklı. sekiz doksan dokuz fiyatı.
Tabii bunları e, net fiyatı buradaki. E, kasaya gidince üstüne vergi biniyor. E, brüt fiyat oluyor.
Evet. Aynen.
Bunlar şu anki net fiyatlar, düz fiyatlar.
Evet. Aynen.
Vergisiz hali.
Anne ben muzları söylemek.
Sen de muzları söyle. Tamam. Burada da havuçlar var. Mesela havuçlar da dört buçuk kilo ve on doksan dokuz. Ee, per kilogram, yani kilo başı iki buçuk dolar neredeyse fiyatı.
Bakma sen. Ben başka bir şey söylemek istiyorum.
Ne istersen söyle.
Ya.
Tamam. Rosta bu.
Burada da Alman ekmeği var arkadaşlar.
Burada Alman ekmeği var. Ee, ne kadar diyor? İşte sekiz kırk dokuz diyor. sekiz elli civarında. Böyle Alman ekmeklerimiz burada var.
Bu da üçlü şekilde satılıyor.
En azından bildiğimiz ekmek. <laughs> Evet.
Şeftali gelmiş. on beş doksan dokuz. Burada da kendi bakery'si var. Ee, burada kendileri üretim yapıyorlar. Çok farklı ürünler bulabilirsiniz burada. Bagel dedikleri çok meşhur. Croissantlar var çok meşhur burada. Yaş pasta satılıyor karşı tarafta. Ee, burada mesela çikolatalısı yedi doksan dokuz fiyatı. Taze taze bulabilirsiniz ama bunları. Bugün hafta içi olduğu için birazcık daha sakin. Normalde çok kalabalık oluyor burası. Toptan alışveriş yeri olduğu için bir de. Ee, bir de bugün hava hakikaten çok sıcak. O yüzden ekstra bir sakinlik var Costco'da. Böyle boş görmek hakikaten mümkün değil yoksa. Hmm, burada da et reyonu. Ee, güzel olan burada etlerin direkt helal markasıyla, damgasıyla bulabiliyorsunuz. Ee, farklı çeşitlerde tavuklar var burada da. Da aynı şekilde arkadaşlar helal damgasıyla üçer kiloluk halinde bulabiliyorsunuz. üç kilosu ne kadar mesela? otuz iki doksan dokuz, yani, e, kilosu on doksan dokuz olmuş oluyor.
Şimdi peynir alacağız. Burada feta peynirleri var. Bunları çok seviyoruz biz. Ee, bunların da fiyatlarını gösterelim size. Feta peynirleri mesela bir kilosu e, yirmi iki doksan dokuz. Dodoni markası.
Bu da evet en kalitelilerinden ama Almanya'da daha güzeldi sanki bu.
Aynen. Olabilir.
Ee, ama biz bunu tercih ediyoruz. Mavi olanını. Shepherd Gourmet diyor.
Bu da bir kilosu on sekiz doksan dokuz.
Evet.
Sütler burada genelde poşetlerde satılıyor. Üçlü üçlü poşetlerde. Üçlü bir poşet mesela beş yetmiş dokuz fiyatı. Farklı markalarda e, sütler var. Tereyağı. <laughs>
Tereyağlarımız burada. Tercih burada tercih ediyoruz. Süt şeyleri orada.
Evet, onları çektim ve karşıda da yumurtalar var. Ee, mesela bunların da fiyatlarına bakalım. İki tane on ikili yani yirmi dörtlü yumurta yedi doksan dokuz. otuzlu yumurta var. Onun fiyatı ne kadar? Bu da on iki kırk dokuz.
Tuvalet kağıdı. Ama bu çıktı şimdi. Yok maybe
It's, we'll take it.
oh.
Just grab another one.
Yeah.
Costco'nun geri iadeleri çok rahat bu arada arkadaşlar. En ufacık bir şeyde çok rahat geri iade edebiliyorsunuz.
Tuvalet kağıdı alacaklara tek tavsiye edebileceğimiz marka Charmin.
<laughs>
Bundan şaşmayın.
Çok yumuşak.
Çok yumuşak.
Ha, onun üzerine oturabilir Miray. Onun üzerine oturmak istiyordu. Aynen.
Tamam.
Aynen. Meyve suyu var mesela. kırklı on bir doksan dokuz gayet uygun bunun fiyatı. Yine çeşit çeşit meyve suları mevcut burada.
Arkadaşlar burada tek e, kutu içecek alamıyorsunuz. Aldığınız zaman toplu almanız lazım. Bu da bizim milli içeceğimiz Ginger Ale. Bunu severek alıyoruz. Arkadaşlar burada cipsler var. Şu gördüğünüz aile boyu cips yedi yüz otuz gram diyor. sekiz kırk dokuz diyor. Ve bunları ilk gördüğümde çok şaşırmıştım gerçekten. Normal küçük paket cips aradım, yoktu. <laughs> Böyle kocaman cipsler var. Ee, aile boyu alıp yiyebilirsiniz.
Costco'da arkadaşlar mesela bir ürün aldınız. Ee, işte atıyorum bir koltuk aldınız dört bin dolara. Sonra bu bir ay içerisinde indirime girdi. dört yüz dolar mesela indirime girdi. Ee, Costco'ya gidip diyorsunuz ki ben bunu almıştım ama siz şu an indirime sokmuşsunuz. Ee, ben dört yüz dolarımı tekrar geri talep ediyorum diyorsunuz ve Costco sizi buna iade ediyor. Böyle çok güzel fırsatları var Costco'nun. Ee, dediğim gibi tekrar iade edeceğiniz zaman da beğenmediğiniz bir ürünü sorunsuz bir şekilde tekrar alıyorlar sizden. üç litresi kırk sekiz doksan dokuz diyor.
Zeytinyağları yaklaşık otuz ile elli dolar arası değişiyor. iki üç litre civarında satılıyor. iki iki satılanlar var. Tek satılanlar var bu şekilde. Tylenol'lar, Neocitran çok önemli. Ee, grip olduğunuzda vesaire, başınız ağrıdığında vesaire bunları kullanıyorsunuz. Bunlar haplar, Tylenol. Bunlar da toz şeklinde sıcak suyla karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. Bunlar olmazsa olmaz. Almanya'da parasetamol var, burada Tylenol var. Bildiğim benim. Ee, Neocitran da her ülkede yoktu genelde. Burada ama yaygın. Tavsiye ederiz.
Costco'da kasada bir kişi e, scan yapıyor arkadaşlar. Diğer bir kişi de arabayı tekrar doldurmanıza yardım ediyor. Az ileride de gördüğünüz üzere böyle küçük bir büfe tarzı bir yer yapmışlar. Fiyatları gayet uygun. Pizza, patates kızartması, dondurma, hot dog falan alabiliyorsunuz ve gayet lezzetli. Ee, biz patates kızartmasını denemiştik. Beğenmiştik işin açıkçası. Hmm, ve şurada Tire Center var. Orada tek teker, teker vesaire değiştirebiliyorsunuz. Evet, yani hemen hemen aradığınız her şey aslında mevcut Costco'da.
Arkadaşlar burada da e, üyelik şeyleri var. E, üyelik kartları alabiliyorsunuz. Üyelik kartıyla giriyorsunuz buraya. Evet, Costco'nun bu şekilde e, üyelik kartları var. Costco Wholesale diye Executive Member diyor. Buradan da gösterelim. Costco'nun bu şekilde üyelik kartları var. E, buraya üye olamadan e, şey yapamıyorsunuz. Alışveriş yapamıyorsunuz. İl, ilk önce üye oluyorsunuz. Gelirinize göre, işiniz varsa e, ona göre hesaplama yapıyorlar. Sonrasında da isterseniz Mastercard, e, alabiliyorsunuz. Onun da limiti yine gelirinize göre, yıllık gelirinize göre değişiyor. E, bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar neyse size kredi açıyorlar. Onunla alışveriş yapabiliyorsunuz. Tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, e, bugün Costco'dan alışverişimizi yaptık. E, tam olarak fişe bakıyorum. E, net olarak iki yüz yetmiş iki elli beş tutmuş. Üstüne de on bir sıfır altı, e, tax binmiş, vergi binmiş. Toplamda iki yüz seksen üç altmış bir, e, gibi me-, meblağ tutmuş. E, fakat bizim, e, bir cashback, e, kuponumuz olduğu için bunun yaklaşık bir, e, doksan dolar kadar bir, e, getirisi oldu bunun. Onu da çekince ortalama bir iki yüz on civarında, iki yüz civarında bir meblağ ödemiş olduk. E, bu kuponlar nasıl oluyor? Cashback oluyor. E, Costco'dan eğer bir, e, Mastercard alırsanız, e, Costco'ya, Costco üyelerine özel Mastercard var. Bununla işte, e, Costco'nun benzini de var burada. Oradan benzin alırsanız ya da başka benzinliklerden benzin alırsanız, işte alışveriş yaparsanız ve Costco'nun Mastercard'ıyla, e, kredi kartıyla ödeme yaparsanız yıl içerisinde, e, yaptığınız, e, ödemelerde puanlar kazanıyorsunuz. Yüzdesel olarak, e, meblağlar kazanıyorsunuz. İşte yüzde iki, yüzde üç, e, civarında, e, bu, e, rakamlar birikiyor ve, e, yıl sonunda kullanmadığınız, e, bu rakamları şey yapıyorlar, cashback olarak düşüyorlar ve kupon olarak bunu işte yaklaşık bir seksen yüz dolar civarında, e, geri dönüyor size. Bu getirisi oluyor. Costco'dan bir dahaki alışveriş yaptığınız zaman, e, o meblağı düşüyorlar. Uygun fiyata gelmiş oluyor. Yani bize normalde bugün, e, üç yüz dolara gelecek olan alışveriş ortalama iki yüz dolara gelmiş oldu. Gayet uygun. E, Costco'dan aldığımız alışverişlerde genelde bize birkaç ay yetiyor. Bir üç ay falan yetiyor diyebilirim. E, bu anlamda her zaman Costco'ya gelmesek de arada bir, e, faydasını görüyoruz. Bu şekilde, e, alışverişte tasarruf etmiş oluyoruz.